Herkese merhabalar. Otokoç İstinye Alfa Romeo danışmanı ben Eren. Bugünkü konuğumuz bu özel Misano mavi rengiyle Giulia. Giulia, Competizione donanımıyla İtalyan bir heykeltıraşın sanat eseri gibi ön yüzünde ve ön ızgara, Scudetto ve LED Matrix farlarla bizleri karşılıyor. Yan tasarıma geçtiğimizde Giulia'da 19 inç alüminyum alaşım jantlar, kırmızı fren kaliperleri ve standart karartılmış arka camlar bizlere sunuluyor. Giulia, arka bagaj tasarımında bagaj kapağı üzerinde rüzgarı yönlendirebilecek spoiler tasarımı, çift çıkış egzoz sistemi ve transparan LED stop farları ile bizleri karşılıyor. Bagaj kapağı üzerindeki Q4 logosu bizlere sürüşte benzersiz hisler yaşatacak. 480 litre bagaj hacmi sunan Giulia, sportiflikten vazgeçmezken geniş yaşam alanlarıyla da dikkatleri üzerine topluyor. Giulia'nın iç mekanına geçtiğimizde elektrikli hafızalı sürücü koltuğu, sürücü ve yolcu için 3 kademeli koltuk ısıtma bulunuyor. Harman Kardon müzik ses sistemi ile Apple CarPlay multimedya desteği, entegre navigasyonuyla benzersiz bir şekilde konfor sağlıyor. 8.8 inçlik multimedya ekranı, 12.3 inçlik TFT gösterge paneli sizlere 3 farklı tema sunuyor. 60'lı 70'li yılların Alfa Romeo temaları aynı zamanda güncel varyasyonlarla, relax modundaki temalarla sizlere keyifli bir deneyim yaşatacak. Bir Alfa Romeo'da taviz verilmeyen şey güvenlik donanımları iken ön arka park sensörü, geri görüş kamerası, ileri çarpışma önleyici sistemi, adaptif cruise kontrol ve şerit takip asistanı bulunmaktadır. İç mekanda LED aydınlatmalar, elektrikli sunroof ve perdesi çift parçalı olarak bulunmaktadır. Alfa Romeo'da vazgeçilmez olan sürüş modları All Weather, Neutral ve dinamik olarak bulunmaktadır. Aynı zamanda elektrikli olarak dinamik modda süspansiyonları sertleştirip ya da yumuşak şekilde soft bir kullanım size imkan sunar. Alfa Romeo Giulia gücünü 2.0 280 beygir 400 Nm tork ile Q4 çekiş sistemiyle ZF8'leri şanzımanla yere aktarıyor. 50'ye 50 ağırlık dağılımı, 4 pistonlu kırmızı fren kaliperleri, önde 330 mm, arkada 320 mm ile sizlere güvenli bir sürüş deneyimi sağlıyor. 3 kollu direksiyonun fiziksel tutuş hissiyatı ve içgüdüsel yolda gösterdiği tepkiler ile çok keyifli sürüşler Giulia'nın sürücü koltuğunda sizleri bekliyor. Bu ayrıcalıkları daha yakından tanımak, Giulia'yı incelemek, test sürüşü yapmak için sizleri Otokoç İstinye showroomlarına bekliyoruz. Ayrıca sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.